Baba sen hiç uğraşma, ben döverim bunu.
Sensin gerizekalı, gel döv.
Tamam, tamam.
Gel. Gel.
Gel.
Şule.
Ya saçmalamayın.
Ya.
Şule kızım. Kardeşin o senin.
Otur.
Otur yerinize.
Hadi otur.
Otur yerine. Kızım sen de sus. Bir daha kardeşinle dalga geçmek yok. Tamam.
Baba döndü dolaştı bana mı geldi? Ben mi suçlu oldum şimdi? E siz de yapıyorsunuz. Sanki sadece ben yapıyorum.
Ama sen çok abartıyorsun Şule'cim.
Ya sizinle mi uğraşacağım ya? Ev değil kaos yuvası. Kendi evime çıkacağım, yetti artık. Bunaldım ya.
Nereye?
Bak bu ev güzel gibi duruyor.
Kork kork kork.
Dur bakayım, bak balkon da varmış.
Hmm.
Hı hı, evet ben de beğendim de. Kıza pek güvenemedim. Böyle garip cevaplar verdi.
Kız sen ciddi misin? Eve mi çıkacaksın sahiden?
Evet teyze.
Hüsnü.
Hmm. Ne yapıyor? He, o, o iş yaş. Hiçbir yere çıkamaz.
Baba sen şaka yaptığımı sanıyorsun ama çıkacağım.
Kızım, bak o ilanların yanında bir miktar yazar. Ev kirası diye geçer. Bak heh, o. Biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum baba. Ama bu ara kiralar düştü. Uygun evler var yani.
Boşuna heveslenme kızım. O maz öyle şey.
Of baba ya.
Hep!
Küçük ev zaten gördün. Kişisel alan sıfır. Her gün kavga dövüş. Heidelberg bir yandan, teyzem bir yandan. Artık kafam kaldırmıyor.
Senin kendi konforlu alanını bulman lazım.
İşte arıyorum da uygun bir ev arkadaşı bulamadım. Kimi çok para istiyor, kiminin kuralları var.
Okuldan birini de bulabilirsin aslında. Ya da yüksek kirası olup bölmek isteyen birisi. Alternatif bulabilirsin.
Mantıklı aslında. Bak hiç aklıma gelmemişti. Ben direkt ilanlara baktım.
İstersen ben araştırırım.
<laughs> Olur. Vallahi çok sevinirim.
O zaman yeni hayatına hoş geldin Şule.
<laughs> Daha dur, evden çıkamadık.
Olsun. İstemek başarmanın yarısıdır derler. Kararını verdiysen ben de yanındayım. Başaracağız.
Yuh. Öyle kira mı olur ya? Soyguncu mu bunlar?
Sen aile evindesin tabii, bilmezsin. Ev sahipleri böyle kızım. Hiç acımıyorlar. Yapıştırıyorlar hemen zammı.
E ne yapacaksın Yasemin?
Zaten Hülya da çıktı. Ev arkadaşım da yok. Nasıl baş edeceğim hiç bilmiyorum.
O zaman yanına birini alman lazım. Kirayı paylaşmak için değil mi?
Mecburen. Ama kafa dengi birini bulacaksın da o da gelecek, taşınacak da. Oho!
O da doğru.
Aslında keşke sen taşınsan.
Ben mi? <laughs> Oho, nerede o günler?
Şahane olmaz mı Şule? Hem sen de istiyordun ayrı eve çıkmayı. Uydurmuyorum herhalde değil mi?
Tabii şahane olur da. Hem zaten senin evi çok seviyorum. Ama işte ne bileyim Yasemin ya. Böyle damdan düşer gibi nasıl söyleyeceğim evdekilere?
Biraz cesaretle halloluyor.
Zaten o sonraki iş Şule'cim. Senin aklına yatıyor mu bu plan? Sen onu söyle.
Yattı bile. Olur bu iş. Ama evdekileri ikna etmem lazım. Orası biraz zor.
Sen yaparsın. Bir dene şansını. Olmazsa sağlık olsun. Ama olursa senle ben harika bir ikili oluruz.
Of, şimdiden heyecanlandım ben. <laughs> Ah Yasemin, neler soktun aklıma ya. Tamam, bu akşam açıyorum evdekilere konuyu.
Harikasın.
Ne oldu?
Babacığım.
Efendim güzel kızım.
Ben bu ses tonunu biliyorum ama.
Teyze karışma lütfen.
Ben de biliyorum Nazike, merak etme.
Baba, okuldan bir arkadaşımla konuştum. Ev arkadaşı arıyormuş.
Kızım.
Baba ne olur bir dinle beni.
Dinliyorum.
Ya bak sen kaç gece gördün beni ders çalışırken. Hatta bana meyve soydun, su getirdin.
Bak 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 nasıl duygu sömürüsü yapıyor oradan.
Vizeler başlayacak yine, sonra finaller. Derslerim de ağır. Sabahlara kadar çalışıyorum.
Biliyorum kızım. Biliyorum.
Bak bu sene çok önemli baba. Hem sen de demiyor musun bu ev çok gürültülü diye? Ben de artık uzaklaşmak istiyorum.
Duyan da var ya kulağının dibinde davul çalıyoruz sanır.
Baba, ev de çok güzel. Okulun dibinde. Yol masrafım da olmayacak.
İyi de kızım sen nasıl ödeyeceksin kirayı? Ben sana destek çıkarım da yani. Bir yere kadar.
Çalışacağım baba. Bir sürü part-time iş var. Herkes nasıl geçiniyorsa ben de öyle geçineceğim.
Hem çalışıp hem okuyan bir sürü öğrenci var.
Biliyorum canım, biliyorum. Biz de öğrencilik yaptık sonuçta da.
Sorumluluk alıp ayaklarının üstünde durmak istiyor. Ben seni her türlü destekliyorum Şule'cim.
Ben desteklemiyorum. Olmaz öyle tek başına. Ay nereden çıktı ayrı ev falan?
Ay be! İplikçi kadının gözü gibi çıkıp durma oradan ya.
Teyze, karışma. Vallahi karışma ya.
Karışırım efendim. Mis gibi evimiz var. Neyine yetmiyor acaba?
Ben artık kendi hayatıma kafa yormak istiyorum baba. Çok görme bana bunu.
Evet demiyorum ama hayır da demiyorum. Düşüneceğim.
Ay, aslan babam be.
Düşüneceğim dedi. Düşüneceğim.
Kızım, daha kabul etmedim.
Olsun, içimden geldi. Öpemez miyim babamı?
<laughs> Oo, öp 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 tabii, öpebilirsin. Sıpa sıpa. <laughs> Benim hala tam içime sinmiyor. Tamam, tek başına değil bir arkadaşı da olacak ama tek başlarına nasıl olacak diye düşünüyor insan. Bir de sana sorayım dedim.
Ne bakıyorsun oğlum havalı havalı, bir şey desene.
Şule eve çıkmak istiyor ve sen bana danışıyorsun. Vallahi şaşırdım baba.
Niye ki?
Sen böyle konularda fikir almazdın. Ben ne diyorsam o derdin, kestirip atardın.
Aslında yine öyle yapacaktım ama ne bileyim. Küstürmek istemiyorum kardeşini. Çok heves yapmış. Yoksa içim içimi yiyor. İnsanın aklına neler geliyor ama sen ne dersin büyük abi olarak?
Vallahi baba, Şule kendi başına yaşamak istiyorsa bırak yapsın. Kirasını çıkarmak için çalışmak mı istiyor? Bırak çalışsın. Zorlansın, çabalasın. Böyle böyle güçlenir, olgunlaşır. Öyle aile evinde oturmak da olmaz ki böyle.
Öyle mi dersin?
Ya yanlış anlama. Sen çekinmekte elbette haklısın ama o da kendine bir düzen kurmak istiyor. Büyümek, yetişkin olmak istiyor. Ya bu da iyi bir şey. Bize nasip olmadı. Bari Şule'ye nasip olsun. Böyle mutlu olacaksa bırak olsun baba. Bir şey olursa bir telefonla koşar gideriz. Korkma sen ya.
Babam gelmiş.
Aa, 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 aa. Hallere bak. Sanki evde zorla tutuyoruz.
Abla heves etti, bırak karışma.
Babacığım gel. Gel otur, hoş geldin gel.
Hoş bulduk, hoş bulduk kızım. Heh. Heh, şunu da çıkarayım. Heh. Oh. Heh.
Ee?
Ne, he? Ee, neydi o arkadaşın adı?
Yasemin baba.
Hmm. Tamam. Getir bir tanışalım, ona göre karar veririm.
Ay oley be. Aslan babam benim. Çok seviyorum seni çok.
Oo.
Erken sevinme. Belki sevmeyeceğiz kızı.
Yasemin çok tatlı biri teyze. Emin ol sen de çok seveceksin.
Tamam, bir tanışalım da bakacağız artık.
Tamam yazacağım şimdi. En yakın zamanda gelir. Esra abla çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım. Sen mutluysan biz de mutluyuz.
Hüsnü, iyi düşündün mü?
Kendi ayaklarının üzerinde durmak istiyorsa büyümüştür artık. Yani hayır diyemem.
Sen çok iyi bir babasın hayatım. Çay koyayım mı sana?
Hadi ben kahve içeceğim.
Tamam.
Kahve içeceğim, güzel
Dur
Heh, hadi Esra
koktu.
ben yaparım.
sen yap.
Hadi. Hadi bakalım.
Babam ikna oldu gibi senin sayende. Teşekkür ederim yardımın için.
Ne zaman istersen yanında olacağım.